Orada mı?
Gitmiş mi? Ya şimdi ne yapacağız?
Demir.
Şimdi görüyorum Ömer. Evin önünde.
Hemen aileni ara. Hemen.
Açmıyorlar. Yok. Duydular. Kesin her şeyi öğrendiler.
Buyurun.
Buyurun.
Bu ne?
5 gün içinde ödeme yapmanız gerekiyor.
5 gün mü?
Yoksa elektriğiniz kesilecek.
Tamam.
Buyurun, bu da yeni faturanız.
Topunuz birden gelin, topunuz. Çal bakalım, çal uğursuz uğursuz. Acaba hangi müjdeyi vereceksin bana? Alo.
Alo anne, nasılsın?
Nasılmışım? Bir de soruyor musun? Ama madem aradın, az önce kapımıza gelen müjdeli haberi sen de öğren bakalım.
Ne? Kapıya gelen mi? Kim?
Ne olacak kız? Fatura diyorum, fatura. 5 gün içinde ödemezsek elektriği kesecekler. Nasıl ödenecek bu fatura ha? Ama kime anlatıyorsam ben. Senin zengin evlerinde tuzun kuru tabii.
Başka biri geldi mi anne?
Alacaklıdan başka kim gelir kız bize? Ha?
Anladım anne.
Neyi anladın, neyi?
Anne kapatmam lazım.
Niye açtın, niye kapıyorsun? Fatura diyorum. Ödenmezse elektriği kesecekler diyorum. Kime diyorum? Hadsiz kapattı.
Gitmemiş.
Başka birine gitmiş olabilir mi? Akraban falan.
Yok, sanmıyorum. Bizim mahallede hiç akrabamız yok ki.
Biz burada burnumuzdan soluyalım. Hanımefendi dinlemesin bile. Kime çektiyse artık. Salim böyle değil. Kesin anasına çekmiş, kesin.
İyi düşün. Başka nereye gitmiş olabilir? Seninle ilgili gerçeği öğreneceği başka kim var?
Ya söyledim ya, başka kimse yok. Eğer evime gitmediyse...
Nerede o zaman? Nereye gitti?
Bu mu acaba? Benziyor sanki.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben şunu koyayım da yemeyeceğim. Zehra diyorduk. Şimdi durumunuz ne? Yani hala görüşüyor musunuz?
İçeride mi hala? Tamam. Çıkınca haber ver. Kuralları umursamadığın için bütün bu olanlar. Seninle ilgili en ufak bir şey öğrenirse ne olur hiç düşündün mü?
Düşündüm. Sadece senin değil, benim de ailem bunları duysa...
Her şeyin sorumlusu sensin. O önemsemediğin küçücük ihmalin olmasaydı bütün bunlar başımıza gelmeyecekti. Farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Ama bundan sonra çok daha fazla dikkatli olmak zorundasın. Alev bu işin peşini bırakmayacak. Şakası yok. Yaptığın en ufak bir hata her şeyi mahveder. Attığın her adıma, ağzından çıkan her cümleye dikkat edeceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Abi pardon. Ben seni çıktın sanıyordum.
Yok canım, bugün evde çalışacağım. Gel.
Yanlış bir zamanda gelmedim değil mi?
Yo hayır. Biz sadece...
Bir konu vardı da canım. Biz onu konuşuyorduk.
Ama bizimle ilgili değil.
Leyla ile mi ilgili?
Böyle işte bazen geçmişe bakınca acaba hakkıyla ilgilenemedik mi bu çocukla diye düşünüyorum. Ama çok da kalmadı yanımızda.
Ne yaptınız peki? Geri yurda mı gönderdiniz?
Mecburen korktuk başına bir şey gelecek diye. Sık sık evden kaçardı. İsteklerine de bir türlü yetişemiyorduk. Bizim durumumuz tabii o zaman daha iyiydi. Şimdiki gibi değildi. Elimizden geldiğince yetmeye çalışıyorduk. Ama yetemedik ona.
Peki Zehra'ya ait bir fotoğraf, bir adres ya da gerçek ailesine dair bir şey var mı?
Söylemeye dilim varmıyor ama Zehra evden giderken bizim kenara koyduğumuz para, altın, birkaç bilezik, yüzük ne varsa hepsini toparlayıp gitti. Eşim de onun bu hareketine çok kızdı. O yüzden bütün fotoğrafları, ona ait ne varsa hepsini yaktı. Hiçbir şey kalmadı geride.
Peki bir fotoğraf falan görseniz hatırlar mısınız?
Bilmem ki, çok uzun zaman oldu.
Burada benim numaram var. Bir şey hatırlar ya da elinize bir şey geçerse muhakkak beni arayın, olur mu? Bu mesele benim için çok önemli.